Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün Ice Scream üçteyiz. Özlenen, beklenen Ice Scream üç oyununu tekrardan oynuyoruz. Çok yakın bir süreçte. Dördüncü oyun da gelecek arkadaşlar. Onunla ilgili bazı bilgilendirmeler yaptılar. Yani tam olarak ne zaman geleceği bilinmiyor ama bir fabrikada, yani Rod'un fabrikasında geçtiği söyleniyor Ice Scream dört arkadaşlar. Merakla bekliyoruz. Ne olacak, ne bitecek? Şöyle gösterecek olursam. Şimdi Evil Nun ikiye büyük bir güncelleme geliyor.
Evil Nun two has been a game many of you have already played.
Yeni bir karakter geliyormuş yakın bir süreçte. Yeni bir karakter geleceğini söylüyor burada.
Not in Evil Nun one. Who is the player?
Ama bu karakter kim?
How was
Ee, Rod ne zaman doğdu? Bunun sorularının cevabıyla alakalı bir güncelleme gelecek.
In addition to continuing, can you guess which one it is?
Onun haricinde yeni bir oyun. Yeni bir oyun hakkında çalıştıkları söyleniyor. Ama hangi oyun? Ice Scream dört. Bu oyun hakkında çalışıyorlar arkadaşlar.
Started with the development of Ice Scream four. In this part of the game, you'll play in the lab.
Ee, ama ne zaman geleceği bilinmiyor ama dediğim gibi Rod'un fabrikasında geçecek bu güncelleme. Rod'un fabrikasında göreceğiz kendimizi.
From this moment, they will have to solve
İnanılmaz ya. Çünkü en son hatırlarsanız birçok arkadaşımızı e, Rod kaçırmıştı. Biz de e, Rod'un fabrikasına gidip arkadaşlarımızı kurtarmaya çalışacağız.
Rod's factory.
Yani yeni düşmanlarımız olacağı söyleniyor.
Will you be able to overcome that?
Acaba neler olacak?
Will he finally rescue his friend?
Çok büyük merakla bekliyoruz ama ne zaman gelecek? O sorunun cevabı birazcık şey, açıklamadılar.
I hope you like on the like button and subscribe to the
O sorunun cevabını açıklamadılar. Ama yakın bir süreçte çıkacaklarını söylediler. Yakın bir süreçte bu konu hakkında çalıştıklarını söylediler. Bakalım ne zaman gelecek. Ama ilk önce Evil Nun iki güncellemesi gelecek, haberiniz olsun. Bu sefer arkadaşlar Extreme versiyonunda oynayacağım. Manyağım. Daha önceden Extreme versiyonunda oynadım mı hatırlamıyorum ama Extreme versiyonunda oynayacağız. Bakalım bu sefer neler olacak. Play tuşuna basarak Ice Scream üçü başlatalım. Oyunu, oyunu da unuttum he. Gerçekten oyunu da unuttum. Bakalım neler olacak. Başladık. Şimdi ilk önce anahtar buluyorduk değil mi? Anahtar buluyorduk. Evet. Ona özlemişim lan. Burada GamersTurk yazdığımızda bizim logomuz çıkıyor. İnternet kapalı olduğundan dolayı büyük ihtimalle çık Aa, çık çıkmadı. Normalde şurada bizim fotoğrafımız çıkıyor arkadaşlar ama internet olmadığı için çıkmadı. Bunlar bizim ilk bölümlerde bulduğumuz itemlar. Oy, etraf çok karanlık bu arada. Ha, ilk önce saklan diyor. Saklanayım. İlk önce saklanıyoruz. Leo Fett. Kesene bereket. Teşekkür ederiz.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Dondurma var mı dondurma? Ice Scream dört üçü şu anda arkadaşlar Extreme versiyonunda oynamaya başladık. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Bu, bu silahın görünümü mü değişmiş? Yo.
At bunu. Map al. Metro. Metroya giderek başlayalım. Metro Station. Ulan metro kapkaranlık, bu ne? İnanılmaz. Bir dakika. İlk önce metroya gitmeyeceğiz aslında, biliyor musunuz mu? Ha, bu çocuğun, çocuğun şapkası duruyor ayağı yerinde. İlk önce nereye gitmemiz lazım? İlk önce sanırsam shopping center yapmamız lazım. Değil mi? Yo. Biz burada kimsesiz, evsiz bir arkadaş vardı. Onun eşyalarını alacağız. Bir garip ses geliyor. Rod bug'da mı? Rod geliyor. Oo! O fake. Koş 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 koş. Bu da hızlı hareket ediyor Extreme'de oynadığım için. Ayakkabı bende. Bir de bunun şapkası olması lazım. Şapka da burada. Birden fazla ürün alabiliyor muyum? Birden fazla ürün alamıyorum. Nane yedik. Aa! Tren çarptırabiliyorduk buna ya. Hadi çarp çarp şunu çarp. Ay çarpmadı. Yanından geçti. Ama ben sana fake'imi atarım kankam. Haydi eyvallah. Haydi eyvallah kanka. Tertemiz. Tamam, fake'imizi attık chat.
Huh?
Ayakkabı burada. Şimdi şapkayı almam lazım. Tekrar Rod'u buraya çekelim. Rod. Rodçuk. Rodiçko. Neredesin? Nerede lan bu? Aha orada.
O görmeden topuk. Topuk. Koş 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 koş. Tamam. Kıyafetleri aldık. Nice. Buradaki işimiz bitmedi aslında. Buraya tekrar geri geleceğiz de. Ee, şimdilik bitti. Şimdilik bitti. Gidelim buradan. Nereye gidelim? Shopping Center. Shopping Center'a gittik. Şimdi Shopping Center'da ne yapıyorduk? Mağaza vardı. Mağazadan ee, bir şeyler alacağız. Altın balık olayı vardı. Altın balığı ben denk getirememiştim. bir milyon defa uğraşıp denk getiremedim. Çok karanlık ya yer ha. Hiçbir şey görmüyorum. Mesela nereden geliyor? Nereden geliyor? Aa, geliyor. Geliyor. Yanlış yol. Yanlış yoldayım. Yine yanlış yol. Aa, yok, doğru yol. Ha. Buraya değil, buraya değil, buraya değil, öbür mağazaya. Buraya. Aa! Yapamama challenge. Altın balığı alırsanız altın e, silah alabiliyorsunuz. Da. Da. Diyeceğim. Uh, geçtim ki. Ağla Rod. Şimdi bunu aldık. Burada bir de şey çıkacaktı. Ha, kürek. Aslında bizim küreğe ihtiyacımız var. Oltadan çok. Kürek için geldim ben buraya. Ama şimdi Rod bana büyük ihtimalle pusu kuracak. İlk önce bir gitsin, ondan sonra. Çünkü pusu kuracağı belli.
Şimdi açabilirim herhalde. Değil mi? Sanki yaklaşıyormuş gibime geliyor. Kaç. Kaç şimdi topuk. Nerede bilmiyorum ama. Aşağı indim. Arabaya gitmek istiyorum. Her yer karanlık. Bu ekstrem de bu öyle işte ya. Hiçbir şey görünmüyor. Yanlış yola gitmişim mesela. Ters tarafa gelmişim. Doğru yoldayım herhalde. Hah.
Huh?
Circus'a gidelim. Oy. Evet. Geldik. Kürek nerede lan? Ee, elimde. Kamp. Şimdi
Huh?
elimizde neler var? Silahımız var. Tamam. Şimdi tekrar Circus. Orada bana doğru geliyor diye şey yaptım. Bana doğru geliyor diye şey yaptım ha. Oh my play. Perfect. Oh. Gel sana bir fake atalım ya. Rod. Oh fake. Fake'i yedi. Al şapkanı. Buradan geçemiyorum. Arkada yol var mıydı ya? İnşallah vardır. Varmış.
Huh?
Oh my god. Gel Rod, sana bir fake daha atalım. Come on.
Yedi mi fake bilmiyorum ama. Kendi önümü görmüyorum şu an. Yedi büyük ihtimalle. Al kanka şunu. Anahtarı ver. Eyvallah. Sen de çalışmak iyiydi. Şimdi ben buradan kaçar. Görme beni. Tamam, birinci parçamızı aldık. Nice. Evet, birinci parça okey. Şu anda e, arabaya gitmem lazım. Arabaya gitmem lazım. Gidebilir miyim bilmiyorum. Kurtuldum kurtuldum. Emirhan kesene bereket. Kurtuldum. Kurtuldum.
Huh?
Kampa. Ana ara sahne. Küçük Rod. Özlemişim lan bunu da, bu keratayı. Burada da Rabe geliyor. Yok. Trajik, trajik gün. Dondurmacı adam. Dün arabasıyla kayboldu diyor.
Rod, do you live here? Rod, are you at home?
Bak Rahibe, Rahibe geliyor Rahibe.
You have to go back to her. You still don't understand, please.
Ba ba ba.
You have to come back. Oh, this has an explanation, Rod. Rod? Well, in that case, I'll leave this to you. It has been written by your own mother.
Aga. Özledik ya. Küreği al. Aç. Şimdi bazı yerleri kazacaktık burada. Burada bir şey çıkmadı. Buldum. Oh my god. Oh my god geliyor. Aa! Oğlum sal beni. Deli oğlan. Hadi bırak beni. Ağaç eve girerim.
Evet. İkinciyi de bulduk. İki tane kaldı. İki taneyi de bulduktan sonra şey olacak arkadaşlar. İşlem tamamlanacak.
Huh?
Şimdi sola gidelim. Aleykümselam Samet. Hoş geldin. Sanki şurada kazılacak bir şey vardı. Ha, kazılacak şey yoktu. O öbür oyundaydı.
Huh?
Ama ses, ses vermedi ya. Bu sefer de ses vermedi. Sesi duymadığımdan öldüm ha. Hayır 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 hayır, açma açma açma. Açma açma. Görmedi ki. Kör. Allah, naneyi yiyorduk az da.
Huh?
Ben bir herhangi bir yere gideyim de şimdilik. <clears throat> Şimdi düşünelim ne yapacağız? Şimdi kampı hallettik. Shopping Center'daki araba olayı var. Hmm. Hmm. İlk metroya gidiyorum. Naneyi yedik Samet. Şimdi burada sanırsam bir şey bul- buluyorduk ya. Buraya havaya uçurmalık bir <clears throat> bombaya ihtiyacımız var. Onu başka yerden buluyorduk, hatırlıyorum onu. Ondan ondan önce aman aman nereye geldik? Abi merdivenin yanından tuttu, inanılmaz. Merdivenin yanından tuttu. Hayır, öldüm öldüm öldüm, yakaladım, öldürdüler bizi. Ahaha. G G. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kaçırdı bizi.
G G. Bizi de derin dondurucuya attı. Nedense bizi öldürmek istiyor bu da. Manyak mıdır nedir? Bizi de dondurma yaptı arkadaşlar. Evet. Sevgili dostlar, bir Scream videosunun daha sonuna geldik. Extreme versiyonu oynamaya çalıştık ama başaramadık. Yine gelir mi bilmiyorum ama yeni oyun gelince arkadaşlar onunla ilgili bilgileri size aktarmaya devam edeceğim inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Bu video için sizden on bin like bekliyorum. on bin like gelirse yine bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.